Edirne Belediye Başkanlığı tarafından Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle Gençlik Yürüyüşü düzenlenecek. on dokuz Mayıs Cuma saat yirmi otuzda Şükrü Paşa İlköğretim Okulu önünde başlayacak olan kortej yürüyüşü Atatürk Anıtı'nda sona erecek. Edirne halkını gençlik yürüyüşüne davet eden Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a ayak basarak kurtuluşumuzun ilk kıvılcımını attı. Ulu Önderimiz ülkemizin makus tarihini değiştiren bu önemli günü büyük bir inançla Türk gençliğine armağan etti. Önderimiz bu konuda gençlerimize büyük bir sorumluluk da bıraktı. Şimdi bu tarihin üzerinden tam yüz dört yıl geçti. Tüm gençlerimizin ülkemizdeki demokratikleşme sürecine sahip çıkacağına, atamızın açtığı yolda ve gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğine olan inancım her zamankinden daha fazla. Bu duygu ve düşüncelerle on dokuz Mayıs'ta gerçekleştireceğimiz gençlik yürüyüşüne tüm halkımızı, özellikle gençlerimizi davet ediyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun ifadelerini kullandı.